Hepinize merhabalar. Bu videoda daha önceden anlattığım, tek videoda anlattığım fon firmalarının her birine birer video birer video ayırarak detaylıca avantajlarını ve dezavantajlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu videoda Equity Edge firmasından bahsedeceğiz. 3 aşağı 5 yukarı genellikle fon firmalarında kurallar aynıdır. Kayıplar bellidir, kazançlar bellidir, çekim kuralları bellidir. Değişiklik göstermez bunlar ama bazı fon firmalarında ekstra avantajlar mevcut. Bunlar nedir? Bu videoda hangi fon firmasını alırsak ne gibi, işte fon firmasından fon alırsak ne gibi avantajlar sağlarız, bunlardan bahsedeceğiz. Bu videoda Equity Edge'den bahsediyoruz. Equity Edge'in ne gibi bir faydaları var? Şöyle en basit örneklendirmeleri şöyle arkadaşlar. Çok fazla kampanya yapıyorlar. Çok fazla indirim kodu dağıtıyorlar. Çok fazla hesap kampanyası yapıyorlar. Örnek veriyorum, iki denemeli, iki aşamalı hesap aldığınızda size bir hafta sonra işte diyor ki bir hafta sonra fonlanmış hesap hediye ediyorum ben size diyor. O iki aşamalı hesabı patlatsanız da patlatmasanız da bir önemi yok. Kampanyaya katılmış oluyorsunuz. Fiyatlar piyasaya göre gayet uygun ve bana göre güvenilir bir firma. Bana göre diyorum. Siz buradan herhangi bir fon aldığınızda sorun yaşamayacağınıza dair herhangi bir garanti veremem. Çünkü ben normal standart bir kullanıcısıyım buranın. Hemen aşağı inelim. Paketlerden, hesaplardan bahsedelim. Burada bir adımlı, iki adımlı ve direkt fonlanmış hesaplar var. 2500 dolardan 100.000 dolara kadar hesaplar var arkadaşlar. Bir adımlı hesap ve iki adımlı hesabı bahsedeceğim. Sonra bu Legacy ile Swift arasındaki olayı bahsedeceğim ve Instant'ın farkları nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Birer adımlı hesaplar arkadaşlar Equity Edge'de birer adımlı hesaplarda e, trailing muhabbeti var burada ki zaten genelde bütün fon firmalarında birer adımlı, birer aşamalı hesapların hepsinde var. Trailing nedir? Trailing sizin hesabınızdaki öz sermayeniz yükseldikçe sizi takip eden bir stop. Normalde şöyle söyleyeyim. İki adımlı hesaplarda sizin kaybedeceğiniz limitler her zaman gece 12'de sıfırlanır. İşte kasanız yükseldiği zaman sizi takip eder. Kasanız düşüş gösterdiği zaman patlatmadıysanız gece 12'de sıfırlanıp tekrardan aşağı çekilir limitler. Ama birer adımlı hesaplarda trailing yazıyorsa takipli, trailing yazıyorsa asla arkadaşlar aşağı çekilmez. Ömür boyu o her zaman orada sabit kalır ve minimum seviye orası ayarlanır. Siz hesabı yükselttikçe bu trailing her zaman yükselir. Birer adımlı hesaplarında maalesef böyle bir problem var. Eğer ki kendinize çok güvenmiyorsanız kesinlikle birer adımlı hesap almayın. Çünkü bunu aşağı asla çekemiyorsunuz geriye. Burada trading period dediği olay, trading period arkadaşlar herhangi bir trade süre sınırı sunmuyor. Bu hesabı aldıktan sonra Equity Edge'de bütün hesaplarda geçerli. Bu gördüğünüz gibi hepsinde unlimited yazıyor. Hesabı aldıktan sonra arkadaşlar, patlatmadığınız sürece ömür boyu ve fon firması faaliyette olduğu sürece sürekli çekim yapabiliyorsunuz. Minimum trade günü var. Bu birer adımlı hesaplarda ve ikişer adımlı hesaplarda hepsinde aynı. 2 gün yapmanızı istiyor. Herhangi bir kar kuralı yok. Sadece işte bugün hesabı satın aldınız, bugün bir tane işlem açtınız, karla kapattınız. Yarın işlem açtınız, karla kapattınız veya zararla kapattınız, hiç fark etmiyor. 2 gün boyunca sen bu hesapta işlem aç kapat ve 2 günün sonunda da hedeflenen kâra ulaş yeter diyor. Kural ihlali yapmadan. Birer adımlı ve ikişer adımlı hesapların hepsinde bu geçerli. Maksimum günlük kayıp %4. Bu statiktir arkadaşlar. Günlük kayıp birer adımlı hesaplarda statik, değişmez. Siz yukarı çıktıkça sizi takip eder. Gece 12'de resetlenir. Aşağı indikçe de gece 12'de resetlenip aşağı gelir. Yalnız trailing dediğim muhabbette hiçbir zaman aşağı inmez. Sizle birlikte yukarı çıkar. Gece 12'de resetleme diye bir muhabbeti var. Ama şöyle çıktığı yerden asla geri aşağı inmez. Sizin kasanız büyüdükçe sizle birlikte yukarı çıkmaya devam eder. Profit target, legacy hesaplarda profit targetlar her zaman %10 arkadaşlar. Yani 5000 dolarlık hesapta minimum 500 dolarlık kar sağladığınız zaman bir sonraki adıma geçiyorsunuz. Platformlar Equity Edge'de MetaTrader 5 ve MatchTrader platformunu kullanarak işlem yapabiliyorsunuz. Kaldıraçlar da arkadaşlar, genel kaldıraç 1'e 40 oranında. Forex'te uygulanan kaldıraç 1'e 40. Birer adımlı hesaplarda. Metallerde 1'e 10 olması lazım. Kriptoda da 1'e 2 kaldıraç sunuyor arkadaşlar. Çok fazla arkadaşlar diyorum, kusura bakmayın. Fonlanmış hesaplarda da zaten gördüğünüz gibi genel kurallar aynı. Sadece herhangi bir kar hedefi yok. Burada bir aşamalı hesapta. İki aşamalı hesaba geçtiğimiz zaman yine aynı şekilde unlimited, herhangi bir süre kısıtlaması yok. İstediğiniz zaman hesabı bir üst kademeye geçirip istediğiniz kadar, kurallar ihlal edilmediği sürece ve patlatılmadığı sürece hesap istediğiniz kadar çekim yapabiliyorsunuz. Minimum trade günü aynı şekilde devam ediyor. Fonlanmış hesaba geçtiğinizde dahi minimum 2 gün trade yaptıktan sonra eğer kar sağladıysanız çekim talebinde bulunuyorsunuz ve çekiminiz şöyle söyleyeyim, Equity Edge'de 14 günde bir, her ayın 15'inde çekim yapılabiliyor ve minimum 125 dolarlık bir kar olması gerekiyor hesabınızda. Ayın 15'i olmadan önce panele girip çekim talebinde bulunmanız gerekiyor. Ayın 15'i olduktan sonra veya geçince Sizin verdiğiniz çekim talebi ta diğer ayın 15'ine kayıyor. Yanlış hatırlamıyorsam böyle. Maksimum günlük kayıp 5, %5, bu statiktir. Sizi takip eder. Gece 12'de resetlenir. Diğer birer adımlı hesaplardaki gibi %5'tir. Sizi takip eder. Gece 12'de resetlenir. Sizin hesabınız düştükçe yani oradaki karlılığınız düştükçe, zarara uğradıkça maksimum loss'a kadar, hani kaybedeceğiniz en büyük rakama kadar sizi takip eder, düşürür, yukarı çıkar. Statiktir. Gece 12'de resetlenir. Maksimum loss burada gördüğünüz gibi birer adımlı hesaplardaki gibi trailing yazmıyor burada. Trailing yazmadığı için de çıktığı zirveden geri aşağı iniyor arkadaşlar. Resetleme yapabiliyor. Hesabınız 5500-6000 dolara çıktığında işte sizi %10 takip ediyor. İşte 6000 dolara çıktınız. İşte 6000 doların %10'u ne yapıyor? 600 dolar. 5400 dolarda bu duruyor, örnek veriyorum. Yanlış hesapladıysam şey, bunlara takılmayın, sadece afaki rakamlar veriyorum ben. Sallamasyon. Ondan sonra diyelim ki günlük ihlal yapmadan siz 5500 dolara kadar düşürdüğünüz hesabı, 500 dolar kaybettiniz. Maksimum loss 5500 dolardan hesaplanarak %10 geri çekilir. Burada böyle bir güzellik vardır. İki adımlı hesap aldığınızda birinci adımda sizden %10 legacy hesapta %10 karlılık ister. İkinci adıma geçtiğinizde de %5 ister. Yani 5000 dolarlık hesapta ilk başta 500 dolar, ikinci aşamada da 250 dolar kar yaptıktan sonra fonlanmış hesaba geçebilirsiniz. Burada da yine aynı şekilde genel kaldıraç 1'e 40'tır. Maksimum kaldıraç 1'e 40'tır. Diğer paritelerde değişir. Bu gösterdiği, burada 1'e 40 yazdığı şey sadece Forex arkadaşlar. Forex kaldıraçından bahsediyor. Detayına girmemiş burada. Ama siz ChatGPT'ye yazarak veya FKO burada işte hakkında ve sıkça sorulan sorular bölümüne girdiğiniz zaman detaylı kaldıraçları görebiliyorsunuz. Şimdi Swift ile Legacy arasındaki farka gelelim. Legacy arkadaşlar bize şunu sağlıyor. Şöyle hemen göstereyim. Legacy'de arkadaşlar günlük kayıp %5, maksimum kayıp %10. Tamam mı? Ama Swift'te günlük kayıp %4, maksimum kayıp %8. Legacy'de Profit Target bizden minimum %10 istiyor. İki adımlıdan bahsediyorum burada. Birer adımlı da karşılaştırabilirsiniz. Swift'te minimum %8 istiyor. Kaldıraç burada daha düşük. Tamam mı? İşte fonlanmış hesaba geçmeniz burada daha kolay. Riskiniz düşük. Ancak hareket aralığınız biraz daha düşüyor. %1, %2 oranında düşüyor. Legacy hesap kaldıraç yüksek olduğu için, size verdiği geniş hareket aralığı olduğu için, %10 ile %5 olduğu için burada kayıp oranlarınız.
29 dolarken iki adımlı hesap burada 29 dolarken 5000 dolarlık hesaptan bahsediyorum. İki adımlı Swift hesap 20 dolar. Bu kodla 13, 10, 14 dolara kadar düşüyor. Kodları bulabilirsiniz. Kendi Twitter hesaplarında falan paylaşıyorlar. Genellikle sayfaya ilk defa giriyorsanız sayfada da görebiliyorsunuz. Gelelim instant hesabı arkadaşlar, yani fonlanmış hesabı. Burada işler biraz değişiyor. Ticaret dönemi sınırsız, yani trading period denilen sınırsız, herhangi bir sınırlama yok. Hesabı aldığınızda ömür boyu kullanabiliyorsunuz yine aynı şekilde. Minimum kayıp şey pardon minimum işlem günü 7 gün boyunca hesapta işlem almak zorundasınız. 7 gün sonunda eğer karlılığa ulaştıysanız çekim yapabiliyorsunuz. 7 günden önce asla hesapta çekim yapamazsınız. Günlük kayıp %3. Gördüğünüz gibi burada diğerlerinden daha düşük günlük kayıp var. Maksimum kayıp %5. Burada <clears throat> maksimum kayıp yine gördüğünüz gibi trailing. Yani gördüğünüz gibi trailing %5 diyor. Burada hareket aralığınız daha da dar oluyor. Bunun sebebi direkt fonlanmış hesap veriyor size. Direkt paralı hesabı veriyor. Buradaki gördüğünüz şu an telaffuzunda zorlandığım şey karlılığınız %15 oranında olmak zorunda. Yani açtığınız işlemlerin %15'inde karlı olmak zorunda gibi bir şey bu. Yani win rate'iniz %15'in altında olmaması lazım. Direkt fonlanmış hesap olduğu için profit target yok. Ne kadar kar yaparsanız yapın çekebiliyorsunuz, herhangi bir kısıtlaması yok. Kaldıraç 1'e 30. Direkt fonlanmış hesap olduğu için şirket kendisini düşündüğü için kaldıraçı düşürüyor. MetaTrader ve MatchTrader üzerinden işlem yapabiliyorsunuz. Maksimum risk %5, yani işlem başına yüzde pardon %1, 5 dedim, %1, yani işlem başına maksimum alabileceğiniz risk %1. 10.000 dolarlık hesapta diyor ki 100 dolardan fazla tek işlem başına 100 dolardan fazla asla ve de asla kayıp yapamazsın. Yaparsan patlatırım hesabını diyor. Daha sonrasında da inaktif, 30 gün boyunca bu hesabı kullanmazsan 30 günün sonunda da hesap kapatılır diyor. Kurallarımız genel geçer böyle arkadaşlar. Ve burada size şöyle söyleyeyim. Farklı farklı şeyler de var. Hemen onlardan bahsedeceğim. Şimdi birinci bir adımlı hesap, bu gördüğünüz bir adımlı hesap ve direkt fonlanmış hesaplarda bütün fon firmalarında aynıdır. Bu asla değişmez. %6 karlılık oranı var arkadaşlar. Açtığınız bir işlemde bu trailing muhabbeti var ya bunlarda takip. Açtığınız bir işlem maksimum %6 karlılığa ulaşabilir. Siz bir tane işlem açtınız %5 karlılıkta %6'ya ulaştı ya, ulaşır ulaşmaz %6'ya ulaşmadan önce o karlılıktaki işleme kapatmak zorundasınız. Neden? Çünkü sizin öz sermayeniz büyüyor, tamam mı? Hani oradaki işte Paint'i açalım şuradan. Yeni diyeyim hemen.
Paint'i açtık. 5000 dolarlık hesap aldınız. %6 karlılık yaptınız. Tamam mı? İşte kasanız %6 karlılıkla ne oluyor? 300 dolar girdi. Bu işte PNL'niz kar realize edilmemiş PNL'niz şey gözüküyor burada. 5300 dolar gözüküyor. Dediğim gibi o arkadaki arkadaş var ya sizi takip eden, işte maksimum takip. Direkt olarak %6'yı gördüğü zaman sizin işlemden önceki bakiyeniz 5000 dolar ya, %6 ve üstüne çıktığı an işlemdeki karlılığınız, maksimum kayıp oranınız öz sermayenizin üstüne çıkıyor. Öz sermayenizin üstüne çıktığı için direkt hesabınız patlıyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun, işlem başına trailing hesap satın aldıysanız işlem başına %6'yı geçmemeniz gerekiyor. Şimdi gelin kendi hesabım üzerinden gireyim ve hesap nasıl satın alınıyor ve Match Trader'da nasıl işlem alıyoruz, ben bunu hemen size göstereyim. Slant araya diyoruz ve hesabımızı buradan giriş yapıyoruz. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra sağ tarafta burada bir işaret oluyor. COS neydi? Ha, challenge, COS challenge yazıyor, ona basıyoruz. Burada ayrıca Go to Crypto bölümü var. Kripto hesabı da satın alabiliyorsunuz aynı şekilde buradaki gibi. Pardon, burada da görebiliyorsunuz kuralları. Ama şöyle söyleyeyim, burada aldığınız bakın böyle şey gelebiliyor. Az önce bahsetmiştim ya. Kodlar gelebiliyor. Burada gördüğünüz gibi kodları verebiliyor size, indirim kodu. Fonlanmış hesap alırsanız %50 indirim veriyoruz. Bütün hesaplarda geçerli %35 indirim. 10K'lık hesapta geçerli şey var işte arkadaşlar. Adı nedir? Kod var. Böyle böyle gayet güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunun işte avantajı, bu firmanın avantajı böyle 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 bol bol kodlu olması, şeyli, indirimli olması, kampanyalı olması. Burada gördüğünüz gibi şunu kapatalım. Burada gördüğünüz gibi girdiğimiz zaman hesaplar önümüzde. Ben mesela iki adımlı Swift alacağım. Geliyorum üstüne. Buradaki genel geçer kurallara bakıyorum. Buy now diyor aşağıda. Geliyorum Buy now'a 20 diyorum. Burada gördüğünüz gibi hesap platform şeyi seçebiliyorsunuz. İşlem yapacağınız platformu. Match Trader'ı seçtik diyelim. Buraya geliyoruz. Neydi kodumuz? Edge. Yazıların hepsi, karakterlerin hepsi büyük olmak zorunda. 35 diyor. Yazdık. Apply dedim. Gördüğünüz gibi 13 dolara düştü. Bu bazı firmalarda arkadaşlar 5000 dolarlık hesaplar 6000 şey pardon 60 70 80 dolarlara satılıyor. Buradan 13 dolara alabiliyorsunuz. Burada kuralları kabul edip Buy Now dedikten sonra direkt olarak hesabı satın alabiliyorsunuz. İşleminiz bu kadar. Hesabı satın aldıktan sonra E-postanıza birkaç tane mail geliyor sizin. Biri hesabınızın kimlik giriş bilgileri, e-posta ve şifreler. Biri de hangi işte Match Trader'a giriyorsanız arkadaşlar, Match Trader'ı seçerek şey yaptıysanız Match Trader ile alakalı link geliyor. O da burada Match Trader Credent şey yapamam, telaffuz edemiyorum. Giriyorum ben bu e-postaya. Burada şurada gördüğünüz, daha doğrusu göremiyorsunuz. Şöyle yapayım. Match Trader'ın platform linki var. E-postanıza, telefonunuza girdiğinizde de bunun mobil uygulamasını indirebiliyorsunuz. Buraya geliyorum. Match Trader'a giriş yapıyorum. Burada benden e-posta ve şifre istiyor. Hemen e-posta ve şifreyi alıyorum ben. Yapıştırdım, giriş yaptım ve direkt olarak burada gördüğünüz gibi açıldı. Şu an piyasa kapalı olduğu için herhangi bir şey gösteremiyorum size. Buradan üstüne geliyoruz. İşlem yapmak istediğimiz paritenin üstüne geliyoruz. Yeni emir diyor burada. Piyasa açık olsaydı. Yeni emirin üstüne basıp lot miktarımızı, stop loss'umuzu, cartımızı, curtumuzu girip buy veya sell diyerek işlemimizi alabiliyoruz. İşlemler burada Match Trade üzerinde gayet basit. Burada yapmanız gereken, ben bunu telefonda nasıl alabilirim diye sorarsanız arkadaşlar, şöyle: Match Trader'ı az önce e-postadan basıp buraya geldim linkin üstüne. Telefondan e-postanıza giriyorsunuz, linke basıyorsunuz. Tarayıcıda açıldıktan sonra tarayıcının üstünde bulunan 3 tane sağ üst köşede bulunan 3 tane noktaya basıp açılan seçenekler panelinde ana ekrana ekle bölümü var orada. Basıyorsunuz. Daha sonrasında da yükle diye bir şey çıkıyor. Yükleye basıyorsunuz. Bunun şu gördüğünüz paneli telefona uygulama olarak yüklüyor ve telefona özel arayüzle direkt işleminizi yapabiliyorsunuz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Eksik veya hatalı anlattığım bir yer vardıysa kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.